Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün de G F S ve E C M F arkadaşlar son güncellemelerle karşınızdayız. Şu anda inşallah önümüzdeki on on beş güne bakacağız arkadaşlar. Ee, şöyle evet, G F S üzerinden arkadaşlar ilk başta inşallah on beş güne bakalım ee, ardından. Evet, şöyle güncellemeye yeni geliyor arkadaşlar. Sabah güncellemesine e, bakalım böyle. Evet, sabah güncellemesini arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, ülkemiz genelinde artık yavaş yavaş bir ılık hava görülüyor arkadaşlar. Ee, şu anda zaten hissediyorsunuz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kuzeyden de e, soğuk hava geçişleri e, şu anda görülüyor. Evet, hafta sonuna kadar arkadaşlar normallerde e, sıcaklık bekleniyor. Hafta sonu düşmesi bekleniyor arkadaşlar sıcaklığın. Ardından e, önümüzdeki hafta tekrar e, sıcak olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki, yani bu hafta değil öbür hafta tekrar e, sıcak olabilir ayın on yedi on sekizinden itibaren. Fakat hafta sonu arkadaşlar düşmesi bekleniyor. Evet, şöyle Türkiye'ye yaklaştırıp arkadaşlar inşallah e, önümüzdeki on günün havasına bakalım. Evet, şöyle E C M F'de ayarladık arkadaşlar. E, ilk önce sıcaklık durumu bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde şöyle e, ülkemiz genelinde ser, genel olarak ılık hava bekleniyor arkadaşlar. Marmara'da biraz önümüzdeki hafta sonu biraz serinleyebilir. Ardından inşallah tekrar ısınma. Ardından arkadaşlar bir soğuk hava dalgası şu anda yirmi ikisinden itibaren e, şu anda görünmeye başladı. İnşallah bunu da de değerlendireceğiz arkadaşlar. E, şöyle yağışa bakalım. Çünkü bu biraz değişken olabilir. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar şöyle e, yine parçalı bulutlar bekleniyor. Önümüzdeki birkaç gün yine Akdeniz'de yağışlar görülebilir. Hafiften iç kesimlerde hafif yağışlar arkadaşlar. Dağlık kesimlerde görülen yağışlar, lokal yağışlar. Ve Güneydoğu'da arkadaşlar kapalı bir hava bekleniyor. E, önümüzdeki şöyle arkadaşlar Cuma'dan itibaren görüyorsunuz evvelallah sistemler geliyor ki bayağı güzel yağışlar inşallah geliyor arkadaşlar. Ülkemizin birçok kesimine yoğun yoğun yağışlar gelme ihtimali var. Evet, önümüzdeki Cuma'dan itibaren arkadaşlar görüyorsunuz. Marmara'da, Ege, İç Anadolu'da oldukça güzel yağışlar görünüyor arkadaşlar.
Özellikle Akdeniz'de ve Karadeniz'de bayağı kuvvetli e, şu andaki görüntüye göre. Evet, ayın yirmi biri yirmi ikisi itibariyle arkadaşlar bu sefer Ege ve Marmara'ya inşallah yağış gelme ihtimali var. E, bu biraz değişken arkadaşlar. İnşallah bunu daha bir detaylı aktarmamız lazım. Evet, e, akşam inşallah videoda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şu anda işte olduğum için e, yorumlarda geç cevap verebilirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.